Üstadımız Halk Partisi'ne karşı demokratları destekledi. Neden? Neden destekledi? Ölçülerine uyduğu için. Bugün varlar mı? Yoklar. Aynı manayı bugün başka isimler temsil ediyor. Siyaset inişli çıkışlıdır. Yarın bunlar da olmayabilir. Hakikaten öyle. Bugün onlar da var mı? Devam ettirenler, Demokrat Parti'nin devamı olan Adalet Partisi. Yok, onlar da gitti. Bunlar da olmayabilir. Bir başkası bu manayı temsil eder. E şimdi biz onlar gitmiş, biz de mi gidelim onlarla yani? E sen onlarla gidiyorsun işte, maziye takılıp kalmışsın. Ama biz kalmadık. Biz istikbale bakıyoruz. Onu mantıksız buluyoruz. Ölçülerimize uygun bulmuyoruz. Bunlar da olmayabilir. Bir başkası bu manayı temsil eder. Ölçülerimize uyan, bu ölçülerle millet ekseriyetinin desteğini kazanan kim olursa olsun biz onu oylarımızla destekleriz. Ölçümüz bu. Üstad geçmişte destekledi. Ölçülerine uyduğu için destekledi. Üstada sadakat, ölçülerine sadakattır. O geçmişte destekledi diye ona sadakat adına bugün sahneden düşenleri sahneye çıkarmak bizim işimiz değil. Zaten yoklar. Yokun peşinden koşulmaz. Sadakat yerinde ve makamında olursa anlamlı olur. Makam değişse mana ve mahiyeti değişir. Sadakatin burada makamı değil. Mesleğimizde milletin ekseriyetinin hüsnü teveccühünü kaybetmiş. Mazi olanlarla istikbale yürünmez. Onlarla kaybedecek zamanımız yoktur. Maziye takılıp kalmamak.
Burada makamsız sadakat şerre hizmet eder. Yok olmuş. Üstada sadakat kılıfı giydirilmiş. Taassupla onun peşinden koşulmaz. Yok olmuş. Bir de kılıf giydiriyorsun üstada sadakat diye. Yokun peşinden koşup gidiyorsun. Bu akıl, mantık ve hikmete aykırıdır. Havanda su dövmek olur. Veya altında maksat aranır. Şüpheyle bakarız. Bizim dışımızda gelişen ve değişen şartlarda meydana gelen durumda ileriye bakarız. Dava ve dairemizi kullandırtmayız. Ahd-i vefamızı, hayırlı hizmetlerini yad ederek gösteririz. Bu bir hakperestliktir. Düşene vurmayız. Şakşakçısı da olmayız. Havanda su dövmeyiz. Dün ekseriyet olan bugün, bugün ekallin ekalli olabilir. Aklı selim ekallin ekalli olanı desteklemez. Mualla ve Muazzez Üstadımız, demokratlar İttihad-ı İslam'a inkılap edecektir demiştir. Üstad bu sözüyle istikbalde bir değişimin olacağını haber veriyor. Üstad boş konuşmaz, boşuna konuşmaz. Bu değişim isim ve ünvan olarak değil, ahrar, hürriyetçi, demokrat düşünce, siyaset olarak, anlayış olarak İttihad-ı İslam'a, İslam ülkeleriyle münasebetlerin inkişafına hizmet etme siyasetine, anlayışına inkılap edecektir. Üstadın istikbale dair bu sözünden ben bunu anlıyorum. Hamza Emek ağabey üzerinden bazılarının içtimai ve siyasi çalışmaya üstadın izni var, mesleğimizdendir gibi gösterme gayretlerini görüyoruz.
Bu kimseler Zübeyir abinin sağlığında da böyle göstermeye çalışmışlardı. Hamza Emek abi Demokrat Parti zamanında Emirdağ'da Demokrat Parti Teşkilatı'nın dindar, böyle namuslu, düzgün insanlardan değil diye merkezden teşkilata emir veriliyor. Oranın düzgün esnafından, eşrafından insanlar bulun, parti teşkilatını onlara kurdurun diye. Hamza Emek abiyle Çalışkan amcaya geliyorlar, tabii teklif ediyorlar. Onlar da üstada sormadan red veya kabul etmiyorlar, düşünelim diyorlar. O zaman Üstad Isparta'da telgrafla üstada soruyorlar. Üstad hemen kabul edin kardeşim diyor. İzin veriyor. Şimdi bunlar, bu gazeteciler, bu siyasetçiler onun bu şeyini, tabi onlar da teşkilatı kuruyorlar. Demokrat Parti teşkilatı falan. Onu örnek gösteriyor. Üstad ona izin verdi. Biz de çalışabiliriz deyip medresedeki üniversite gençliğini Adalet Parti Teşkilat, Gençlik Teşkilatı gibi kullandılar. Yollarda, sokaklarda broşür dağıttılar, afişler yapıştırdılar, bilmem ne. Bizim işimiz mi bu ya? Böyle bir anlayış olabilir mi? Zübeyir abi onu anlatıyor şimdi burada. Onların anladığı gibi değil. Onlar arzu ettikleri şekilde yorumluyorlar kendilerine göre. Tahrifat yapıyorlar. Veyahut da anlayamıyorlar. Biraz daha yumuşak ve müsbet konuşalım. Anlayamıyorlar. Şimdi e, böyle göstermeye çalışmışlardı. Bunlara ve bu anlayışa karşı Zübeyir ağabeyden bazı nakiller yapmak istiyorum. Şimdilik dört parti var başlıklı mektubun kaleme alınış hikayesinin perde arkasını anlatarak başlamak istiyorum. Demin anlattım. Orayı okumaya gerek yok. Ee, yukarıda anlattım. Bu hatırayı tekrar etmek istiyorum. Çünkü burada farklı yorumlar da var ama neyse tekrar edelim. Cevat Rıfat Atilhan üstada dost ve sevgili sevgisi olan birisi. Demokrat Parti zamanında İslam Demokrat Parti diye parti kuruyor. Üstad'dan destek almak için üstadı ziyarete geldi. Üstad içtimai ve siyasi istikrarı bozar. Kendisi de iktidara gelemez. Menfi partilerin işine gelir diye hemen tedbir aldı. Nurcular ve nur talebelerinin destek vermemesi, ve yanlış basmamalar için tenvirlerde neşrolan bu vatanda şimdilik dört parti var başlıklı lahikayı neşretti. Cevat Rifat üstadımızdan destek almak amacıyla üstadımızı ziyaret etti. Üstad kabul etti. Üstad hiç bu konulara girmedi. Dersini verdi. Dersi bittikten sonra sefa geldin, hoş geldin kardeşim dedi. Üstadın üslubunda bu dersin bitti, artık gidebilirsin demek. Hiçbir şey demeden üstadın yanından ayrıldı. Üstadımızın o zaman neşrettiği bu lahika kıyamete kadar gelecek nur talebelerine, içtimai siyasi meselelere bakışta bir ölçü ve istikamet veren bir dersidir. İstanbul'da bir müddet medrese tarzında iman hizmetinde bulunup cemaatin hüsnü zannını kazandıktan sonra tarz ve saf değiştiren, siyasi ve içtimai çalışmayı esas alan ve bu tarzı üstadın tarzı diye cemaate dayatanlara şunları söylüyordu. Üstadımız bilmez miydi onların iddia ettiği tarzda çalışmayı? Elbette bilirdi. Fakat o tarzda çalışan çalışın diye, diyebilirdi, demedi. Üstadımız siyasi bir lider değildir. İmani, Kur'ani, İslami, dahi bir dava adamıdır. Siyaseten de dehasına sınır yoktur. Üstadımızın siyasi dehasıyla ilgili Eskişehir müftülerinden Hafız Abdullah Efendi'nin şu sözlerini naklediyordu. Kardeşim, üstadımızın manevi derecesi ne kadar büyükse siyasetteki dehası da o kadar yüksektir. Evet, üstadımızın siyasetteki dehası çok yüksekti. Fakat siyasetle meşgul olmadı. Bu asır siyasetle ıslah olmaz dedi. Nurcular biriyle meşgul değiller. Dinin yüzde doksan dokuzu müsellemat-ı diniyedir. Hakikat-ı Kur'aniye ve imaniye dinin esaslarıdır. Nurcular şimdi doksan dokuza hizmet ediyorlar. Biri ile meşgul değiller. Üstad bize bu hedefi gösterdi. Üstad, memleketi ihya iman ile olur, siyasetle olmaz diye siyasetten çekiliyor. Bize de buna uymak sadakat düşer. Siyasi ve içtimai şeylerle meşgul olmuyorum.
Gazete, içtimai ve siyasi meşguliyetler dava adamı yetiştirmez. Hizmet diye gazeteciliğe giriyor. Bu hizmet değil. Orada dünyevi çalışıyor. Medresede kalmak da hizmettir. Risale-i Nur'un ehli hizmet fedakarlarına, fedakarlarını gazeteye çekiyorsunuz dedim. Çalışmak için çağırıyorlar. O zaman Polat'la Salih Özcan'la aralarında bir anlaşma yapıyorlar. Zübeyir abi, Nur talebelerinden kimseyi çalıştırmayacaksınız. Nur talebelerinin dışında bir kulvarda çalışacaksınız. Nur talebelerini bu işe bulaştırmayacaksınız diye anlaşma yapıyorlar. Ama dinlemediler ki. Evet, Risale-i Nur'un ehli hizmet fedakarlarını gazeteye çekiyorsunuz dedim. Kızdı. Ben de ona kızdım. Kimse bu ismini söylemedi. Kimse o bilmiyorum. Herhalde fırıncı olabilir. Gavs-ı Geylani. Bak şimdi. Şu ölçüye bak. İsrafil'in azamet heykelini temaşa ediyor. İmam-ı Azam, İmam-ı Azam oluyor. Bunlar da siyasete girmedi. Akıllıca hareket etmek, gayri akıllılardan istememek. Böyle sadakatsiz olanı görünce diğerinin sadakati artar. Sadakatsizlikte üstattan kopmadır. Meslek değiştiren üstatla bağını kesmiştir. Ulan hala Nurcuyum diyor. Ulan bağını kesmişsin sen. Cenab-ı Hak bir Said yerine otuz Said, bir Abdurrahman yerine otuz Abdurrahman verir. Sadık olanların gayretleriyle hizmetleri inkişaf ediyor. Gördün mü? Lokomotif onlar. Halk Partisi niyetli bir adam. Üstadın ölçüsüne bak. Bak şimdi. Ne kadar böyle ufku geniş.
Milletvekili seçilebilmek için Demokrat Parti'den aday oluyor. Aday olduğu yerdeki nur talebeleri de o adamın zihniyetini bildikleri için desteklemek istemiyorlar. Üstada gelip danıştılar. Üstadımız onun şahsi görüşünün parti içinde önemi yoktur. Siyasette ya muvafık veya muhalif olmak vardır. Bir taraflık yoktur. Siz o şahsa değil partiye destek veriyorsunuz dedi. Demokrat Parti'nin adayı olan o menfi şahsın yüzünden partiden desteklerini çekmemelerini, o menfi şahsın şahsında partiye destek vermelerini ve oradaki diğer nur talebelerini de desteklemelerini söyledi. E sen şimdi Hamza Emek abi o teşkilatı kur dedi diye bunu meslek ittihad etmek, umuma teşmil etmek diyorsun ama üstadın öyle bir şey yok. Fakat burada var bak. Burada herkese söylüyor destekleyin diye. Orada mevzi, mahalli, hususi, şahsi bir durum o. Onu ölçü alıp oradan bir hizmet düsturu, bir e, usul esas çıkartamazsın. O ona has, hikmeti ona bağlı bir şey. O kadar. Olsaydı Üstad bütün Türkiye'ye tamim ederdi. Her yerde teşkilatları kurun, katılın diye. Ama burada oy verin diyor bak herkese. Demek ki ölçü değil. Tek parti devriydi. Üstadımız C H P'nin iktidarı zamanında siyasetten şiddetle men ediyordu. Çünkü tek parti devriydi. Destekleyeceği başka bir parti yok. Kimi destekleyecek? Fakat sonraları eskisi gibi değil. Demokratlar kurulduktan sonra demokratlara destek verdi. Üstad Hamza Emek ve Mehmet Çalışkan'ı çağırdı. Kardeşlerim, sizler benim ve Risale-i Nur'un bedeline Demokrat Parti'ye kaydolun dedi. Bunun üzerine kaydoldular. Eğer Üstad bunu bir tarz olarak bir değişikliğe gitmiş olsaydı her tarafı bütün nur talebelerle Türkiye'ye teşmil eder söylerdi. Sadece onlara has söylüyor. Mevzi bir durum yani. Onun için ölçü alınmaz.
Emirdağ Demokrat Parti Teşkilatı sevilen ve takdir edilen kişiler tarafından idare edilmiyordu. Merkezden teşkilata dindar, imanlı ve sevilen kimseleri idareye getirin diye emir vermişler. Hamza Emek ve Mehmet Çalışkan'ı tavsiye etmişler. Emirdağ halkının eşrafından. Sonra teşkilat başkanlığı teklifi geldi. Biraz düşüneyim diyor. Maksadı üstada danışmak. Üstada söyledik. Üstad kabul etti. Üstad telgraf çektirdi. O zaman telefon yok, şu yok, bu yok. Telgraf çektirdi. Üstad o zaman Emirdağ'ında değil. Kardeşim, sana verilen bu vazifeyi kabul et. Üstad'dan gelen bu emir üzerine o bu vazifeyi kabul ettiler. Onlar. Böylece Emirdağ Teşkilatı'nı onlar kurdular. Üstadın sizler benim ve Risale-i Nur'un bedeline Demokrat Parti'ye kaydolun isteği ve müsaadesi bu kardeşlere hususidir. <coughs> O güne ve o günkü şartlara hastır. Bu nevi hizmet şık ve şekillerine, nur talebelerine şamil umumi müsaade anlamına gelmez. Öyle olsaydı Üstad bütün Türkiye çapında talebelerine derdi. Böyle bir şey demedi. Şahsa has, mevzi ve istisnai bir durumdur. Üstadın istisnai iznidir. Yoksa hizmet tarzı, meslek ve meşrebi değildir. Hizmet adına, dava adına ruhsat ve cadde-i kübra değildir. Reylerimizi vererek destek ise umumidir. Siyasetle iştigal etmek isteyen şahsi yapabilir. Dava adına bunu mehaz gösterip yapamaz. Menderes Emirdağ'a geldiği zaman Mahmut ve Ceylan karşılamaya gittiler. Yani her müsbet bir fırsatta üstad desteğini ifade ediyor, gösteriyor. Sahip çıkıyor yani. Emir Menderes Emirdağ'a geldiği zaman Mahmut ve Ceylan karşılamaya gittiler. Onların arabası Menderes'in arabasının arkasında. Ellerinde bayrak takip ediyorlardı. Menderes, üstadın evinin önünden üstü açık arabayla geçerken Menderes'in o an yanında bulunan Hamza Emek ve Afyon Milletvekili adayı Orhan Bey Menderes'i ikaz ederek üstadı gösterdiler. Arabasını durdurdu. Üstadın evinin önünde. Üstad pencerede. Menderes'e böyle yapıyor üstad, böyle. Kucaklıyorum diyor. Mesaj veriyor, sarılıyor böyle. Manevi şeyini alıyor, korumasını alıyor. Duasını alıyor. Tamam mı? Menderes'e üstadı böyle yaparken gösteriyorlar. Önünden geçerken durduruyor arabasını Emirdağ'da. Tamam mı? Üstadı gösterdiler. Arabasını durdurdu. Üstad da pencereden dua ediyordu. Üstadla karşılıklı tekrar tekrar selamlaştılar. Üstad da iki eliyle onu kol hareketleriyle adeta kucaklarmış gibi yaparak selamlıyordu. O anda halktan bir alkış tufanı koptu ki görülmeye değerdi. Sanki yer yerinden oynuyordu. Menderes üstadın evinin uzaktan görünmeyecek noktaya kadar selamlaşmaya ve el sallamaya devam etti. Başbakan Adnan Bey'den randevu almışlardı. Heyetin içinde Hamza Emek de vardı. Hamza Emek üstada söyledi. Üstad tam, tam kardeşim benden de selam söyle. Ben onu dindar bir başvekil olarak biliyorum. Teşvik ediyor üstad. Zampara bir adam, Allah rahmet etsin. Gayrimeşru çocuğu var başka bir karıdan evliyken evliyken. Amel, İslami amel diye bir şey yok. Ama fikri sağlam, İslam'a hizmet ediyor. İslam'a taraftar. Üstad da onun ameline bakmıyor, o yönüne bakıyor. Ve böylece teşvik ediyor. Yani ben onu dindar bir başvekil olarak biliyorum. Onun hatırı için bu memlekette kalıyorum. Kendileri bize yardım olsun, yardımcı olsunlar dedi. Üstadın bu dediklerini Menderes'e söylüyor. Menderes üstadın selamını elini göğsüne koyarak hürmetle aleyküm selam diyerek aldıktan sonra benim selam ve hürmetlerimi kendilerine söyleyin. Rahat ve müsterih olsunlar. Arzuları yapılacaktır diyor.
Üstad Demokratlar kurulduktan sonra şunu söyledi. Baktım ki bazı partiler siyaseti dinsizliğe alet ediyorlar. Ben de otuz sene sonra siyaseti dine hizmetkar yapmak mesleğine sülûk ettim dedi. Ölçülerine uyan bir partiyi destekleyerek dine nasıl hizmetkar yapılır sözünün tatbikatını gösterdi. Şimdi bu, bütün bunlar bunu gösteriyor işte. E şimdi üstad bu kadar buna böyle yapmış diye şimdi yok. Yoklar. Peşlerinde mi gidelim? Yok, yok. Yok. Mana önemli, temsiliyet önemli. İşte onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi uçak kazası olduğu gün Menderes biliyorsunuz uçak kazasında İngiltere'de ölmedi, ağaçta takılı kaldı. O gece Üstad Menderes'e dua etmiş. Sebep yok yani, sebepsiz bir anda böyle sabah kalktıklarında derste abilere demiş. Kardeşlerim biliyor musunuz demiş, ben bu gece Menderes'e dua ettim demiş. Hiçbir münasebeti yokken yani damdan düşer gibi zannedilebilir. Ama tabii öyle değil yani, hikmetleri var. Sonra Zübeyir abi hemen, tabii üstadı en iyi anlayan abilerin içinde Zübeyir abi. Bunda bir hikmet var diyor Zübeyir abi. Üstad boş konuşmaz, boşuna konuşmaz. Bunda bir hikmet var diyor, takibi alıyor. Havadisleri, haberleri falan. Öğleye doğru iniyor arabada, ki radyodan haberleri dinliyor. Tabii Menderes'in uçak kazası geçirdiğini, uçağının düştüğünü fakat ölmediğini, kurtulduğu haberini alınca çok seviniyor tabii. Gelip üstada söylüyor. Üstadın gece Menderes'e dua ettiğim sözünün sırrı açığa çıkıyor. Tesadüf olabilir mi bunlar ya? Gece dua ettim diyor, hiçbir sebep yok yani. Uçak düşüyor, ölmeden kurtuluyor. Korumaya alıyor. Neden? Ölçülerine uygun olduğu için. Desteğini devam ettiriyor. <coughs> Tabii Türkiye'ye dönüyor. Türkiye'ye dönüyor. Atatürk Hava Alanı'ndan Topkapı'ya kadar halk kırmızı halılar sermişler yola. O kadar büyük bir sevgiyle karşılıyor halk Menderes'i. Üstad bunu duymuş tabii haberlerden, gazetelerden falan ertesi gün. Aynen şunu söylüyor Üstad. Üstad diyor ki, hakiki bir mümini hakikatı kainat alkışlar. Bu teveccühten, halkın bu teveccühünden nefsi hoşlanırsa zarardır diyor. Bak hala korumaya alıyor bak. Koruyor yani bak. Hala korumaya alıyor. Bunlar manevi duadır birer yani himmettir. Büyük zatların dualarıdır, bilmem nesidir. Bir yani yardımlaşmadır. Bu kadar bu manada işte böyle. Daha uzun bu konu da bu kadarla toparlayalım.